Mektep hayatı başlıyor. Mustafa mektep istemekteydi. Okumak istemekteydi. Çocuğun mektebe başlatılması işi Ali Rıza Efendi'nin ölümünden önce karı koca arasında küçük tartışmalara yol açtı. Şöyle ki, eski Osmanlı İmparatorluğu'nun o devirlerinde okuma imkanları kıt ve okur yazarlar azdı. Okutulmasına karar verilen çocuklar için eğer çevrenin imkanları varsa seçilecek iki yol görünüyordu. Bu yollardan biri, derme çatma ve hiçbir devlete ait olmayan, sarıklı ve çoğu cahil hocalar tarafından idare edilen mahalle mektepleri yolu. Bu yol nihayet verimsizleşmiş bir medrese tahsiline çıkardı. Bu perişan medreseler ise ancak mahalle imam ve müezzinleri verirdi. Bunların mezunlarından bir kısmı daha ziyade İstanbul'da merkezleşen ve gene de hepsi de çöküntü, perişanlık içinde eriyen başka medreselere giderlerdi. Onları bitirenler din eğitimi hocalığı, müftülük, kadılık gibi daha ileri ilmiye sınıflarına katılırlardı. Zübeyde'nin oğlu Mustafa için istediği ve seçtiği yol da buydu. O oğlunun sarıklı hocalar elindeki mahalle mektebine verilerek ileride sarıklı bir hoca yahut alim olmasını istiyordu. Sarıklı hocalar ve ilmiye sınıfı mensupları askere alınmazlardı. Bunlar mahalle veya köy mescitleri, imam ve müezzinliklerinden eğer arkaları veya yetenekleri varsa müftülüklere, kadılıklara, müderrisliklere kadar çıkan bir takım kademelerle mütevazı fakat belirli yollar üzerinde hayatlarını yürütürlerdi. Ayaklarında mest, pabuç taşıyan, şalvarlı, kuşaklı, mintanlı, cübbeli, sarıklı ve hepsi de daha delikanlılık yaşlarından itibaren sakal bırakan bu sınıfın halk içinde görevlerine, kademelerine göre çok az itibarlı fakat aşırı imtiyazları olmayan mevkileri vardı. Zübeyde, Mustafa'sı için bu yolu iyi ve emniyetli buluyordu. Oğlunun din eğitimi alıp ulema sınıflarına katılmasından ruhi zevk duyuyordu. Zaten Zübeyde'nin kendisine de biraz yaşlanınca ve okuma bildiği için çevresinde Zübeyde Molla diyeceklerdir. Mollalık kadınlar için de bir okumuşluk ünvanıdır. Zübeyde'ye oğlunu sarıklı hocalığa veya ulemalığa yöneltmek için kimlerin tesirler yaptığını kesin olarak tayin etmek zordur. Fakat Mustafa'nın mahalleden çocukluk arkadaşı olup ilerideki devrelerde de arkadaşı kalacak olan Nuri'nin, Nuri Conker, sarıklı hoca olan babasının Zübeyde üstündeki tesirlerinden ileride bizzat Mustafa bahsedecektir. Babasına gelince, Ali Rıza Efendi oğluna muntazam bir tahsil yaptırmak istiyordu. Onu okutmak, yetiştirmek, ona yüksek tahsil dereceleri sağlamak emelindeydi. Bu güzel ve asil şeyi oğlunun başarmasını istemek suretiyle kendi ruhundaki bir özlemi açığa vurmaktadır.
Hülasa Zübeyde'nin oğlu Mustafa'yı o zaman adet olan dualar, ilahilerle mahallenin harap, geri mektebine kaydettirmek arzusuna karşılık Ali Rıza Efendi Mustafa'yı o zaman yeni açılan ve yeni usullerle dersler gösteren Şemsi Efendi mektebine yazdırmak istiyordu. Bu iki ayrı istek karı koca arasında tabii aşırı hadlere varmayan çatışmalara, direnişlere yol açtı. Nice yıllar sonra Mustafa bu durumu şöyle anlatacaktır. Çocukluğuma dair ilk hatırladığım şey mektebe gitme meselesine dairdir. Bundan dolayı annemle babam arasında şiddetli bir mücadele vardı. Annem ilahilerle mektebe başlamamı ve mahalle mektebime gitmemi istiyordu. Babam o zaman yeni açılan Şemsi Efendi mektebine devam etmem ve yeni usul üzerine okumama taraftardı. Nihayet babam işi mahirane bir suretle halletti. Evvela mutat merasimle mahalle mektebine başladım. Bu suretle annemin gönlü yapılmış oldu. Birkaç gün sonra da mahalle mektebinden çıktım. Şemsi Efendi mektebine kaydedildim. Az zaman sonra babam vefat etti. Hülasa iş Mustafa'nın anlattığı gibi babasının ustalıklı bir manevrasıyla halledildi. Mustafa önce Zübeyde'nin bahsettiği gibi ilahiler, dualarla mahallenin köhne iptidai mektebine kaydedildi. Orada derse başlatıldı. Bunun belirli bir töreni vardı. Yeni elbiseler giydirilmiş ve boynuna içinde eski elifba ve amme cüzü, hatta Kur'an-ı Kerim bulunan sırmalı çanta takılmış çocuk evinde hazır olur. Sonra onun da katılacağı eski usul ilkokulun çocukları, sarıklı hocaların idaresinde ve çocuklar ikişer sıra olarak yeni öğrencinin evinin önüne gelirler. Orada yeni öğrenci öne geçirilir. Yeni öğrencinin babası, büyükleri de kafileye katılırlar. Evin penceresinden çocuğun annesi ve bütün mahalle kadınları gözyaşları içinde bu kafilenin evin önünden ayrılışını izlerler. Çocuklarına zihin açıklığı dileğiyle dualar okuyup çocukların ardından üflerler. Sonra bu kafile önceden belletilen ilahileri söyleyerek sokaklardan geçer. Halk iki taraflı onları dualarıyla uğurlar. Nihayet mektebe varılır. Çocuklar yerlerini alırlar. Yeni öğrenci sarıklı hocanın rahlesi önüne diz çökerek önüne açılan eski usul alfabeden hocanın ona parmağıyla gösterdiği harfleri tekrarlamak suretiyle heceler ve tören biter. İşte Mustafa için de bu tören aynen yapıldı. Zübeyde ve komşuları evin penceresinden çocuğun kafilenin önünde ve boynunda asılı sırmalı cüz kesesiyle ayrılışını gözyaşları ve dualarla izlediler. Mustafa eski usul mektebe kaydedilmiş oldu. Zübeyde'nin arzusu yerine geldi ama bir iki gün sonra da Ali Rıza Efendi Mustafa'yı o mektepten alıp yeni usul ders gösteren Şemsi Efendi mektebine götürdü. İlahisiz, duasız, törensiz oraya kaydettirdi.
Bu suretle de hem kendinin hem Mustafa'nın annesinin arzusu yerine getirilmiş oldu. Mustafa'nın hayatında çözülen ve kendi hayatının yolunu açan ilk düğüm budur. Bu düğümün çözülüşünü Mustafa o basit fakat iyi kalpli, iyi niyetli ve yeni usul eğitimin değerini anlayan, içinde oğlunun okuması, yetişmesi, büyük adam olması arzularını duyan Ali Rıza Efendi'ye borçludur. Fakat ne yazık ki Ali Rıza Efendi, kendine Zübeyde ile evlenmekten başka her sahada asık yüz gösteren talihinin tek yıldızı olan oğlunun istikbalini göremeden ve onun mektebe kaydından az sonra öldü. Şemsi Efendi Mektebi de özel bir mektepti. Zaten o zaman devletin idare ettiği ilk mektepler çok az sayıdaydı. Bu sebeple büyük şehirlerde ve bu arada Selanik'te yeni fikirli ve müteşebbis bazı kimseler yeni usul ders gösteren özel okullar açarlardı. Bu yeni mekteplere Darül Edep, Darül İrfan, Numune-i Terakki gibi iddialı parlak isimler verirlerdi. Şemsi Efendi Mektebi de bu mekteplerden biriydi. Fakat o sıralarda Selanik'te Şemsi Efendi'nin şahsiyeti o kadar popüler ve itibarlıydı ki, onun mektebi sadece Şemsi Efendi Mektebi diye anılırdı. Şemsi Efendi ve o sıralarda gene o mektepte hoca olan Cudi Efendi, o devrin Selanik aydınları arasında tanınan, sevilen insanlardı. Bu şahsiyetler hakkında o devrin Selanik hayatını hatıralar şeklinde yazılarıyla anlatan Ali Canip Yöntem değerli bilgiler vermiştir. Hülasa Küçük Mustafa'nın babası Ali Rıza Efendi'nin ısrarlı müdahalesiyle Şemsi Efendi Mektebi'nde okuma hayatına başlayışı onun bir talihi oldu ve o bu talihinden faydalanmasını bildi. Mektebi sevdi, derslerinde meraklı ve çalışkan bir çocuktu. Gerçi ilkokulda çocuğun kimliği ve niteliği pek belli olmaz ama seveceği bir mektebe, bağlanacağı hocalara düşmesi her çocuk için bir talih eseridir. Sevebileceği bir mektebe düşüp bağlanacağı hocalara kavuşan bir çocuğun kendini mektebine vermesi ve çalışan, ilerleyen bir çocuk olarak belirmesi ise artık onun kabiliyetlerini meydana vuruşu demektir. Bu bakımdan Küçük Mustafa ilkokul hayatında hem şanslı hem kabiliyetli bir çocuk sayılmalıdır. Onun bu mektepte kaligrafi hocası olarak çalışan ve sarıklı bir hoca olan Çopur Hafız Emin Efendi'ye karşı bütün sınıf tarafından desteklenip neticede bizzat hoca tarafından örtbas edilen bir isyan olayından başka üzücü bir hatırası yoktur. Mustafa'nın Şemsi Efendi Mektebi'ndeki ilk öğrenim hayatının 1891 ders yılı sonuna kadar sürdüğü anlaşılmaktadır. Buna göre mektebe başlayış yılının tarihi tam belli değilse de bunu 1886 veya 1887 olarak almak mümkündür.
Mustafa'nın babası ise 1893 senesi Kasım ayının ikinci yarısında öldü. Anne ve çocukların Selanik'te yaşayışları imkansız hale geldi. Dayısı onları kendi çalıştığı çiftliğe götürdü. Mustafa orta mektebe ancak daha sonra, oradan Selanik'e dönünce girebildi. Bu suretle Mustafa'nın Şemsi Efendi mektebini bitirmeden Selanik'ten ayrılmak zorunda kaldığına ve sonra da orta mektebe imtihanla girdiğine göre onun bu imtihanı ilk mektepte olduğu yılların çalışkanlığıyla başarmış olması mümkündür. Zaten babasının ölümünden ve hele köye götürüldükten sonra onun yeniden mektep yolunu açabilmesi, bir orta mektebe girişi, Mustafa'nın hayatının hem de bu sefer kendi karar ve müdahalesiyle çözülen ikinci düğümüdür. Ali Rıza Efendi'nin ölümüyle dul kalan Zübeyde'nin vaziyeti ise çok zorlaştı. Erkek olarak o da uzak sayılacak bir dayısı vardı. Hüseyin Ağa. Hüseyin Ağa, Zübeyde'nin annesi Ayşe Hanım'ın üvey kardeşidir. Selanik civarında Langaza'da Rapla çiftliğinde çalışır. İşi çiftlik kahyalığıdır. Anlaşıldığına göre Ali Rıza Efendi Zübeyde ile evlenmek isteyip de Zübeyde'nin büyük annesi "Benim evlendirecek kızım yoktur, vermem" diye direttiği zaman araya giren ve büyük anneyi bu evlenmeye razı eden Hüseyin Ağa'dır. Ali Rıza Efendi ölüp de Zübeyde üç çocuğuyla yalnız kalınca bu üvey dayının Zübeyde'ye "Bu ömürsüz adamla seni ben evlendirdim. Şimdi o ölünce sana ve çocuklara bakmak bana farz oldu" dediği nakledilir. Bu sözler söylenmiş veya söylenmemiş olabilir. Fakat gerçek şudur ki Ali Rıza Efendi'nin ölümünden az veya çok sonra Zübeyde ile çocuklar Langaza'da Hüseyin Ağa'nın çalıştığı Rapla çiftliğine sığınırlar. Bu çiftlik ve Mustafa'nın bu çiftlikteki hayatı Mustafa hakkında içeride ve dışarıda yazılan kitaplarla çeşitli şekilde anlatılmıştır. Hatta Armstrong'un Bozkurt isimli eserinde onun buradaki hayatını anlatan sahneler bir takım sert tepkiler uyandırmıştır. Gerçek olan Hüseyin Ağa'nın Ali Rıza Efendi'nin ölümünden sonra onun dul kalan eşini ve çocuklarını yanına alması ve onların orada bir zaman kalmış olmalarıdır. Bu çiftliğin Selanikli katipzedelere ait olduğu söylenir. Rumeli'de çiftliklerin hemen hepsi çiftlik sahibi namına onun adamları tarafından idare edilirdi. Çünkü çiftlikler çiftlik sahipleri için pek de emniyetli yerler sayılmazdı. Bütün Rum, Bulgar eşkıyasının ve komitacıların gözleri bu çiftlik sahiplerinin üzerlerinde ve keselerinde olurdu. Büyük çiftliklerde idarecilerin başında nazır bulunurdu. Ondan sonra kahya gelirdi. Daha sonra korucular, bekçiler, işçiler çiftlik hiyerarşisinde yer alırlardı. Bazı küçük çiftliklerde işin doğrudan doğruya kahyaya bırakıldığı olurdu. Yani mal sahibi kahyaya inanır ve bütün işleri ona bırakırdı.
Rapla çiftliğini de öyle görünüyor ki Hüseyin Ağa idare ediyordu. Rapla çiftliğine ve Hüseyin Ağa'nın yanına giden Zübeyde ve yetimlerinin orada tam bir ferahlık içinde olacaklarını düşünmek hata olur. Çünkü evvela Zübeyde kendinden nakledildiğine göre henüz çok genç ve güzel bir duldu. Selanik'te ve Ali Rıza Efendi'nin ticaret hayatının ilk devresinde bir süre güzel, müstakil bir evde yaşamıştı. Hatta yanında bir zenci hizmetçi de çalıştırabilmişti. Şehir hayatına alışıktı. Sonra da Mustafa'nın başlayan tahsili vardı ve bu tahsil kesilmişti. Hülasa yaşanılan günler sıkıntılı, gelecek günler karışık ve karanlıktı. Mustafa ve kardeşlerinin bu çiftlikteki günlük hayatını daha sonraları kız kardeşi Makbule çok safiyane bir şekilde anlatmıştır. Mustafa Kemal de aynı günlere değinmiştir. Mustafa'nın orada yapabileceği belirli bir işi yoktu. Dayısı ona bazen bostan veya bakla tarlası gibi yerleri bekletirdi, kargaları kovalatırdı. Makbule her çocuk için eğlence olan bu bakla tarlası bekçiliği günlerini bazı detaylarıyla anlatmıştır. Gene bu hikayeler arasında Zübeyde ve çocuklarının Kahya Hüseyin Ağa'nın evinde değil, Hüseyin Ağa'nın onlara gösterdiği ayrı fakat herhalde yakın veya bitişik bir yerde oturduklarını da anlıyoruz. Çünkü Makbule bu hatırasında çiftlikten kendilerine yiyecek gönderildiğinden bahseder. Fakat en önemli ve en ivedili dava Mustafa'nın tahsilidir. Onun burada yapacağı bir şey olmadığı gibi okuma, yetişme imkanı da yoktur. Bir aralık onu hiç olmazsa oyalansın diye çiftliğin yakınlarındaki kilisede Hristiyan mektebine gönderdiler. Bu öğrencilik uzun sürmedi. Sonra Rapla çiftliğinin katibi Arnavut Kamil Efendi'den bir şeyler öğrenmesine karar verildi. Fakat Kamil Efendi'nin de başkasına öğretebilecek bir şeyi yoktu. O teşebbüs de netice vermedi. Mustafa'nın ise çiftlikte yanaşma olarak yetişmek, yavaş yavaş diğer çiftlik işlerine ve bir gün belki çiftlik kahyalığına kadar çıkmak yolunda hiçbir hevesi yoktu. Hülasa tahsil işi çatallaştı. Mustafa okumak istiyordu. Bunu Rapla çiftliğinde sağlamak mümkün değildi. Çok daha sonraları Mustafa Kemal o zamanki hatıralarından bahsederken şu sözleri söyleyecektir. Babam vefat etti. Annemle beraber dayımın yanına yerleştim. Dayım köy hayatı yaşıyordu. Ben de bu hayata karıştım. Bana vazifeler veriyordu. Ben de bunları yapıyordum. Başlıca vazifem ise tarla bekçiliğiydi. Kardeşimle beraber bakla tarlasının ortasında bir kulübede oturduğumuzu ve kargaları kovmaya uğraştığımızı hiç unutamam. Çiftlik hayatının diğer işlerine de karışıyordum. Böylece biraz vakit geçince annem mektepsiz kaldığım için endişe etmeye başladı. Nihayet Selanik'te bulunan teyzemin yanına gitmeme ve mektebe devam etmeme karar verildi.
Mustafa'nın gerçi bir üvey teyzesi vardır ama bu kapıyı pek yakın bir hısımlık saymamak yerinde olur. Mustafa'nın kız kardeşi Makbule de ağabeyinin Selanik'te halasının yanına gittiğinden bahseder. Mustafa'nın gerçi Hatice adında bir halası da vardır ama orası da Mustafa için sıcak bir yuva olmamıştır. Makbule bunu doğrulayan bir vakada hikaye eder. Hülasa sonunda Zübeyde Rapla çiftliğinden ayrılmak ve Selanik'e dönmek zorunda kalmış ve anlaşıldığına göre Mustafa işte o sırada Selanik'te Mülkiye Rüştiyesi'ne kaydolunmuştur. 1894. Fakat Mustafa'nın çocukluk hayatı ile ilgili tarihler üstünde pek kesinlik yoktur. Bunu da tabii görmek lazımdır. Çünkü Türklerde aile şeceresi ve tarihi yerleşmiş bir gelenek değildir. Bunu da Türklerin aleyhine yorumlamak doğru olmaz. Bizim millet tarihimiz daima genişleyen, dağılan, yayılan yahut da daralan ve parçalanan insan dalgalarının veya ailelerin tarihinden ibarettir. Bizde her kol, her aile, ailenin her ferdi kendi hayatını ve kendi kaderini müstakilen yaşar. Mustafa'nın kaydedildiği Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gelince, bu konuda şunları belirtmek yerinde olur. Türkiye'de din kurallarına göre eğitim yapan medreselerin yanında çağdaş bilgiler veren mekteplerin açılışı ancak 1839'da başlayan Tanzimat Hareketi'nden sonradır. Mesela devlet bir Marifi Umumiye Nizamnamesini ancak 1869'da çıkarabildi. Ama 1850'den önce medreseler dışında tek tük okulların açılmış olduğu görülmektedir. Nitekim ilk Rüşdiye mekteplerinin 1850'den önce, hatta 1839'da kurulduğu hakkında kayıtlar vardır. Rüşdiye orta mekteptir. Mülkiye rüştiyeleri sivil orta mekteplerdir. Askeri rüştiyeler de askeri idadilere ve bu yoldan harp okullarına öğrenci veren askeri ortaokulları teşkil ederler. Umumiyetle 3 sınıflık olan rüştiyelerle 4 sınıflık olan idadiler bir arada orta öğretim kademelerini vücuda getirir. Fakat idadiler Anadolu ve Rumeli'de ancak 1895'ten itibaren kurulmaya başlamıştır. Mülkiye rüştiyeleri başlıca vilayet merkezlerinde, askeri rüştiyeler ise daha ziyade önemli askeri şehirlerde ve ordu merkezlerinde kurulmuştu. Mesela Selanik, Manastır, Edirne, İstanbul, Şam, Erzincan, Sivas gibi ordu merkezlerinde veya önemli askeri merkezlerde. Şu veya bu şekilde Selanik'e geldikten sonra Mustafa'yı da Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne yazdırdılar. Fakat orada bir hocanın bilgisiz ve şiddetli muamelesi onun bu mektepte okumaya devamına engel oldu. O zamanlar sarıklı hocalar sivil ve askeri mekteplerde, hatta devlet mekteplerinde de bazı derslerde hocalık yapabiliyorlardı. Bilhassa kaligrafi, Farsça ve Arapça dersleriyle din dersleri, bazen Türkçe, mektep imamlıkları daha çok sarıklı hocalar tarafından verilirdi.
Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde Mustafa'ya sınıfta bir arkadaşıyla biraz dalaştığı için kötü muamele eden, onu aşırı derecede döven Kaymak Hafız'ın, çevresinde kendine verilen lakaptan da anlaşılacağı gibi herhalde lenfatik, bıngıl bıngıl, alelade bir adam olması mümkündür. Hafız sınıfta Mustafa'yı dalaşma halinde yakalayınca fena halde hırpaladı. Çok zaman sonra ve bizzat Mustafa'nın anlattığına göre onun vücudunu kan içinde bıraktı. Hocanın bundan sadist bir zevk almak istemesi de mümkündür. Mustafa annesinin daha onu doğurmadan tahayyül ettiği gibi sarı saçlı, mavi gözlü, pembe yüzlü fakat hakarete tahammül etmeyen ciddi ve haysiyetli bir çocuktu. Şemsi Efendi mektebinde gene sarıklı ve anlaşıldığına göre yüzü çiçek bozuğu Çopur Hafız Nuri Efendi'ye isyan ettiği gibi bu sefer de Kaymak Hafız'ın hakaretine tahammül etmedi. Gerçi Çopur Hafız işi örtbas etmişti ama Kaymak Hafız işinde Mustafa dayattı. Günlerce mektebe gitmedi. Zaten bu sivil mektebe pek ısınmış da değildi. Hem babaannesi de onun okumasına taraftar görünmüyordu. Onu mektepten aldı. Hülasa o sene Mustafa, Mülkiye Rüştiyesini bir daha dönmemek üzere bıraktı. Bir olayın zorladığı bu netice onun hayatında bir dönüm noktası oldu. Çünkü ona asıl mesleğini seçmek ve bulmak yolunu açtı. Bu meslek askerlikti. Küçük Asker. Eski Türkiye'de ilmiye denilen ve medrese yolundan gelinen sarıklı din ve dini hukuk mesleği dışında meslekler başlıca ikiye ayrılırdı. Mülkiye, askeriye. Mülkiye mesleği bütün sivil idare mesleklerini içinde toplardı. Zaten idare dışında pek başka meslek de yoktu. Askeriye mesleği ise ordu hizmetini hedef tutardı. Gaye subaylıktı, zabitlik. Subaylık, teğmenlik, mülazimi sani ile müşirlik, mareşallik arasındaki kademeleri içine alırdı. Bu mesleğe iki yoldan gelinirdi. Mekteplilik, alaylılık. Mektepli subay, askeri okullardan yetişerek orduya katılan subaydı. Alaylı subay da mekteplerini tamamlayamadığı subay kadrosuna orduda tezkere terk ederek veya yararlılık göstererek erlik ve astsubaylık yollarından gelen subaydı. Bunların çoğu okuma yazma bilmezdi. Fakat bunlar Osmanlı İmparatorluğu'nun Tuna'dan Acem Denizi kıyılarına ve Orta Afrika'ya kadar uzanan çeşitli bölgelerinde bütün bir ömür boyunca katlanılan meşakkatler ve devamlı kışla hayatı içinde pişerlerdi. Kendilerini orduya vakfettikleri için bazı vasıfları olurdu. Bunlardan yüksek rütbeli amir, general, hatta müşir olanlar çoktu.
1908 Genç Türk İhtilali ile despotik padişahlık idaresi devrildiği ve bu arada orduda da bazı ıslahatlara geçildiği zaman Osmanlı ordusunda 7000 kadar alaylı subay vardı. Bu miktar orduda subay kadrosunun yarısı demekti. Hülasa Mustafa ders yılı başında askeri rüştiye imtihanlarına girdi. Başarı kazandı. Bu iş için kararını kendisi verdi. Teşebbüsü kendi kendine yaptı. Ali Rıza Efendi'nin annesi, yani Mustafa'nın büyük annesi, onun okumasına taraflı olmadığı gibi annesi Zübeyde de askerlikten korkuyordu. Askerlik denince biricik oğlunun harplerde, çete savaşlarında ölebileceğini düşünür ve bundan ürkerdi. Bizzat Mustafa çok sonraları bu teşebbüsüne ait hatırasını şöyle nakletmiştir. Komşumuz binbaşı Kadir Bey'di. Onun oğlu Ahmet askeri okula gidiyordu. Askeri mektep elbiseleri giyiyordu. Onu görünce ben de böyle elbiseler giymeye hevesleniyordum. Sonralarda zabitler görüyordum. Onların derecesine varmak için takip edilmesi lazım gelen yolun askeri rüştiyeye girmek olduğunu anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştiyeye girmek istediğimi söyledim. Annem askerlikten pek korkuyordu. Asker olmama şiddetle engel oluyordu. Kabul imtihanı zamanı gelince ona sezdirmeden kendi kendime askeri rüştiyeye imtihan verdim. Böylece anneme karşı bir emri vaki oldu bitti yaptım. Bu hikayede geçen Binbaşı Kadri Bey'in yardımını ve ruhunu saygıyla anmalıyız. Bu suretle Mustafa kendi yolunu kendi teşebbüsüyle tayin etmiş oldu. Bu düğüm de böyle çözüldü. Halbuki annesi onun daha ilk mektebe başlarken nasıl eski usul sarıklı hoca olmasını, ulema mesleğini seçmesini istemişse, orta mektep çağına gelince de oğlunun tüccar olması hevesine düşmüştü. Bir serveti, sermayesi olmayan erkeksiz bir ailenin, kimsesiz, dayanaksız bir dulun, ancak 10 yaşlarında bir çocuğu tüccar yapmak hevesi, nihayet o çocuğu tavsiye edilen veya tanınan herhangi bir dükkancının yanına çırak olarak vermekten başka pratik bir mana elbette ifade etmezdi. Fakat Mustafa'nın yarattığı olup bitti davayı halletti. Zübeyde bu olup bittiği nasıl kabul ettiği yolunda çok sonraları bazı şeyler anlatmıştır. Hatta bu konuda bir rüyasını da nakletmiştir. Önemli olan Mustafa'nın kendi yolunu bulmuş olmasıdır. Burada bu olayın önemi üstünde durmak yerinde olur. Çünkü Mustafa için bu olay, yani onun ne kadar alt kademede olursa olsun bir asker mektebine kendini atabilmiş olması, Mustafa'nın hayatında, hayatı boyunca kaderin tayin edici bir dönüm noktası olmuştur. Mustafa'nın hikayesi denebilir ki bu askeri rüştiyeden başlar.